Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Assetto Corsa'da devir saatini, turbo basıncını ve yarışlardaki tur zamanını gösteren kadranların görüntülerini değiştirmeye göstereceğim. Öncelikle videonun altındaki vermiş olduğum linklerden Race Department sitesine gidip buradaki 3 tane linki de indirdikten sonra gelecek olan zip dosyalarını bu şekilde açıp oyunu nereye kurduysanız oradaki Assetto Corsa'nın kurulu olduğu dosyaları açacaksınız. Burada işlem yapmanız gereken işlem çok basit. D extra zip dosyasını açacağız. Apps diyor. Python D extra. Apps Python D extra klasörünü buraya atacağız. Gördüğünüz gibi bende var. Ekstra bir daha atmakla zaman kaybetmek istemiyorum. Yapmanız gereken işlem bu klasörü buraya sürükleyip bırakmak. Geri geldik. Content'e geldik. Buradan Content klasörünü açıyoruz. GUI diyor. GUI artık nasıl okursanız siz söylerseniz. Icons'a geldik. GUI Icons, buradaki resim klasörlerini, dosyalarını buraya sürükleyip bırakacaksınız. Bu şekilde hemen kısaca göstereyim. Bende olduğu için 12 tane dosya mevcut. Hedefteki dosyaları değiştir demeyeceğim. Bunu kapatıyorum. Geri geldim. Buradaki fonts yazı karakter kısmının klasörünü atmayacağım. Gerek yok. Burada yapmamız gereken işlem bitti. D Turbo V2.2 diyor. Açtık. Apps Python. Geri geldik buradan. Apps Python D Turbo D Turbo, gördüğünüz gibi yapmanız gereken işlem bunu alıp buraya sürükleyip bırakmak. Başka hiçbir kurulumu vesaire bir şey yok. Geri geldik. Content, GUI, Icons. Burada olan 4 tane resim görsel dosyasını aynı şekilde Content, GUI, Icons klasörüne sürükleyip bırakacaksınız. Yapmanız gereken işlem bu kadar basit. Bunu da kapatıyoruz. D Tachometer 2.2 zip dosyasını açıp aynı şekilde Python D Tachometer deyip buraya apps Python D Tachometer D Tachometer, bu klasörü de buraya sürükleyip bırakacaksınız. Yapmanız gereken işlem bu kadar. Daha sonrasında Content Tekrar Content GUI'yi açtık. Icons'a geliyoruz. Gene buradan aynı şekilde Icons'a geldik. Buradaki de 4 tane resim dosyasını buraya sürükleyip bırakacaksınız. Yapmanız gereken kurulum işlemi sadece bu kadar. Çok kolay, basit. Sonra oyunu açıyoruz. Evet, oyunu açtıktan sonra gördüğünüz gibi ekran bomboş. Herhangi bir şey yok. Fareyi sağ tarafa sürükledikten sonra burada uygulamalar yeri mevcut. Buraya geldiğimiz zaman D Lap Time'ı açtık. Daha sonrasında D Tachometer'i açtık. Daha sonrasında da son olarak da D Turbo. Bunları şu şekilde sağ alt köşeye doğru ayarlayıp buraya bıraktık. Herhangi bir başka bir ayarı yok. Gördüğünüz gibi orijinal oyunun bize sunmuş olduğu gösterge paneli değil de kendi Race Department sitesinden indirdiğimiz gösterge panelini, turbo panelini ve lap time yani tur zamanını gösteren eklentileri oyunumuza kurmuş olduk. Bunların standart panel değiller. Değiştirebiliriz. Yani Extra Settings'e geldik. Bunun boyutunu ayarlayabiliriz. Şöyle göstereceğim. Tachometer Setting diyor mesela. Buradan hız kadranının boyutunu ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan şurada görüyorsunuz. Görünüşünü değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirdikten sonra oyunu kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Daha sonrasında burada Show Pedal diyor. Burada gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bunu tıkladığınız zaman burada pedal basınç ayarını gaza bastığınız zaman ne kadar çok gaza basıyoruz, frene basıyoruz, bunu burada görebiliriz. Burada göstereceğim bu. Ayrıca hızı kilometre saat mi yoksa mil olarak mı, hangisini kullanıyorsanız onu işaretleyebilirsiniz. İşaretlerseniz kilometre saat olarak gösterir. Bunu da kapatıyoruz. Turbo Settings, turbo ayarını da buradan değiştirebiliriz. Boyutunu gene aynı şekilde.
Burada boost barı normal 10, 20, 40 veyahut da 0.5 bar, 0.1 bar gibi ayarlayabiliyoruz. Buradan gene görüntüsünü değiştirebiliriz. Hangisini kullanmak istiyorsanız da ayarlayabilirsiniz. Size anlatacaklarım bu kadardı. Bu şekilde tekrar da şöyle de bir göstereyim. Gördüğünüz gibi ne kadar basarsanız o kadar değişiyor. Bütün her şey çalışır durumda. Turbo basıncı, kadranı vesaire hepsi çalışıyor, aktif. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Kanalım Assetto Corsa'da drift eğitim videolarını, ben de yeni başladım. Çok profesyonel değilim. Drift videoları atacağım. Farklı değişik videolar da gelecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.